Değerli dostlar, şu an Akbaş Çiftliği'nde e, yeni dikim ocakların budanmasını birlikte yapacağız. Gördüğünüz gibi bu yeni dikin ağaçlarımız e, altı yaşında. Şu an bunların iç budamalarını yapıyoruz. Gördüğünüz gibi yeni sürgün olacak dalların dalcıklarının tamamen temizleme işlemlerini yapıyoruz. Ve bunları iç ve dış budamasını yaparak önümüzdeki sene bunlar yeni sürgünlerden meyve verecekler. Dolayısıyla şu an bunların tamamen iç budamalarını yapıyoruz. Gördüğünüz gibi bu dalcıklar, bunların hiçbir önemi yok. Bunları kesmemiz lazım. Bunları tek tek kesiyoruz. İnşallah kısmet olursa Ağustos ayında da bu budamasını yaptığımız bu dalların sizlere üstündeki fındıklarıyla beraber videolarını gösteririm. Tabii biz bu vahşi budamayı yaparken bize bir kişi haricinde herkes deli diyor. Sağ olsun değerli bir büyüğümüz, Keşap Üretici Birliği Başkanımız Sayın Mustafa Şahin bu konuda bize hep destekledi. Bugün buradaki bu budama yönteminin tamamını kendisinin öğretilerine borçluyuz. Allah kendisine uzun ömürler versin. Allah selamet eylesin. Sayesinde biz de e, bu tek dal sistemiyle yetiştiricilik yaparak Türkiye ortalaması yetmiş kilogram, seksen kilogram olan dekar başına üretimi üç yüz, iki yüz seksen, üç yüz yirmi, üç yüz elli kilolara çıkartıyoruz. Fakat gördüğünüz gibi meşakkatli bir iş. Tek tek bütün dalcıkları kopartmak lazım. Bunların hepsini temizlemek lazım. Çünkü temizlenmeden bu işler olmuyor. Biraz önce de söylediğim gibi umarım Ağustos ayında tekrar görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın.